Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bakın Uğur böceği oldum. Gördüğünüz gibi çok güzelim, güzelim, güzelim. Bizi seviyorsanız, Uğur böceği seviyorsanız, izliyorsanız, Uğur böceği seviyorsanız like atın, izliyorsanız abone olun. Film seviyorsanız da bildirimleri açın. Sizi çok seviyoruz. Evet. Nasıl olmuşum arkadaşlar? Mucize Uğur böceği. Nasılım? Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Kağıttan tik yapayım mı arkadaşlar? Videoyu durduruyorum ve ama bunları buraya getirmek için videoyu durdurup getireceğim. Tamam mı? Bay bay arkadaşlar. Video bitmedi bile. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 malzemeyi getirdim arkadaşlar. Birinci malzeme makas. İkinci malzeme kağıt. Ben buraya evde çizmeye çalışmışım. Üçüncü yüz boyası. Yüzümü boyadığım beyaz boya. Tiki falan yapacağız ya. İhtiyacımız olur benekler, şeyler falan var ya arkadaşlar. Son olarak kırmızı yüz boyası. Yüzümde olan. O zaman haydi başlayalım. İlk şuraya tiki yapmakla başlayalım arkadaşlar. Bu arada sizi seviyoruz. Mucize Uğur böceği. Hemen şuraya tiki yapayım. Kayıyor ya boya. Çizmesi zor arkadaşlar. Tikiciğimiz. Biraz ki kötü yaptım arkadaşlar. Özür dilerim. <laughs> Kötü yaptım ya. Neyse. Yapmak önemli. Tikiciğim. Bence hiç iyi yapamadım arkadaşlar. Siz de evet diyeceksiniz yorumlarda eminim görünce. Şöyle plain. Şöyle plain. Şöyle plain. Evet. Bununla işimiz bitmedi. <laughs> Kapatmıyoruz. Şimdi bunu kullanacağız arkadaşlar. Beyaz yüz boyası. Ay! Boya kırıkmış çıktı arkadaşlar. Ya. Tamam. Böyle dur. Böyle. Nasıl bir...
Nasıl da Tiki'nin yüzü? Arkadaşlar Tiki'nin yüzünü unuttum. Bir dakika. Tiki'nin kaç beni vardı? Bir burada çenede. İki burada. Üç burada. Ha evet. Buldum. Bir. İki. Üç. İnşallah görünüyordur. Bu ışığa tutayım, görünmüyor. Neyse, tiki tikidir arkadaşlar. Değil mi? Evet diyenler bildirim yazsın diyenler. Ondan neyse, sizi seviyoruz. Sevenler Tiki'ye kalp atsın. Kafam gitti bende. Filmi o kadar seviyoruz ki hepimiz arkadaşlar. Evet, Tiki hazır. Ama Tiki'yi yapmadan önce şimdi bir gülen yüz koyalım değil mi? Gülen yüz. Buna. Üstüne yaparsak da çok daha etkili olacağından eminim. Oldu ama <laughs> hiç işe yaramadı, boyandı. Neyse. Sizden önemli mi be? Kullanıyorum arkadaşlar. Sizden önemli yok bu dünyada, başka bir şey yok. Ay telefon mu döndü? Yaptım. Pek olmadı ama. Uğur Böceği filminde biliyorsunuz ki insanken Marinette Adrian'ın peşinden koşuyor. Kahraman olunca da Kara Kedi Uğur Böceği'nin peşinden koşuyor. Siz iki kişisiniz, iki. <laughs> Sinir oldum gerçekten arkadaşlar. Aa, Uğur Böceği'nin şeyini unutuyorduk. Şöyle var ya burasında atıyor. Neydi onun adı? <laughs> Unuttum. Filmi çok izliyorum bu arada. Ben arkadaşlar bana güvenebilirsiniz. Her gün izliyorum yani. Gerçekten. <clears throat> Come on baby, can we? Come on baby.
Yoyo, evet. Yoyosunu da yaptım. Başka ne kaldı arkadaşlar? Neyse. Yaptık. Şimdi ama şimdi aa, arkadaşlar yanlışlıkla bastırmışım, dümdüz olmuş. Son hali. Sizden önemli bebek kullanırım. Uzun sürmesin, videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, onları kestim. Sizin için kısa sürmüştür. Arkadaşlar biz neden böyle bir yerde yaşıyoruz? Ben şu an merdivende oturuyorum. Merdiven bura. Göstereyim hatta. Bildiğiniz merdiven. Tabii iki katlı bir ev. Öyle apartman merdiveni değil tabii ki de. Canım arkadaşlarım. Neyse, evet. Bir de alnımda bir şey parlıyorsa o benim maskesinin benekleri. Bu yoyosu. Böyle ipli. Ya. Bu da tiki. Pek iyi olmamış değil mi arkadaşlar ya? Bence hiç benzetemedim. Neyse, hadi bir tiki benekler dönüşümü yapalım mı? Tiki benekler. Dönüşme sebebi çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben de pek iyi yapamadım. Evet. Şimdi o benim başka neler olabilir arkadaşlar? Ne diyorum ya, telefon bu zaten. Evet arkadaşlar. Bir öbürüyle kara kediyi çizelim mi arkadaşlar? Hangi renk olursa olsun bence önemli değil. Bu makası koyayım. Tabii kesmeyeceğiz bunu. Hatıra kalsın. İlk öbürüyle başlayalım. Aman başlayalım. Yukarıdan bir ses geliyorsa abimiz sesi arkadaşlar. Bildiğimiz var ya. Ne yapıyor hocam şu an? Sinirlendirdi beni.
Maskeli Uğur böceği görmüyor önünü. Bir de arkadaşlar fark ettiniz mi? Benzemek için Uğur böceğin saçımı topladım. Az önce videoda dediysem çok özür dilerim şimdi. Şimdi o kadar Uğur böceğine benzemedi ki bu. <laughs> Anladım onu size. Minicik bile benzemedi Uğur böceğini yaptım. Şimdi miyav lady mi yapalım? <laughs> Güldürdüm sizi değil mi? Miyav lady. Arkadaşlar Uğur böceği neden sönük Uğur böceğini sadece onu düşündürüyor sadece, söyleyeyim mi? Güvenerek yanlışlıkla dönüştüğü için, güvenerek dönüşmediği için. Öbür bütün kahramanlar dönüşerek yaptı. Mesela bence Kara Kedi de güvenerek yapmalı. Çünkü o da sadece simsiyah bir kedi. Neyse. Resmi devam edelim. Miyav. Miyav. Tutuşsun bunlar. Arkadaşlar bence minicik bile benzemedi yaptığım resim. İşte şu. Kalem düştü, ondan öyle ses. Dun diye geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugünkü videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye bye.